Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni çıkan ürünleri deniyorum. Şöyle Yubo metre, Yubo metre, Yubo metre. Bu çilek aromalı ve yumuşak şekerlemeymiş. Diğeri bu. Aynı şekilde. Bu da kolalı. Bir tanesini burada, bir tanesini de shorts kısmında deneyeceğim. Oradan takip edebilirsiniz. Seslerinin güzel olacağına inandığım için Haribo ananaslı aldım. Bunu ablam daha çok seviyor. Aslında onu almıştım o yüzden. Yine de tadına bakmak için yerim diye düşünüyorum. Bunu da kendim çok seviyorum, o yüzden aldım. Çilekli. Bence bu şekilde yapmaları gerçekten çok güzel olmuş. Hani siz bu konuda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Gerçekten çok güzel bence. Bir de BİM'de şöyle tatlı şeyler vardı. Gerçekten çok güzel. Bakın şimdi. Ya şunların tipine bakın. Ay yiyeceğim hepsini. Çok tatlı. Şöyle hemen bir poz verelim. Şimdi ilk önce hangisini deneyeyim? İlk önce bunu denemek istiyorum. O yüzden bunu açabilirsem. Ay bu portakallı inşallah şurup gibi değildir. Ya bu böyle bu arada. Yani bu birazcık yumuşak bir şeker. O yüzden evet. Biliyor musunuz hani şurup gibi değil. Ve hani portakallı e, bayram şekerleri olur ya böyle yumuşak, üstünde de böyle şekerimsi şeyler olur. Aynı onlar.
Hatta onlardan daha iyi çünkü ben onları sevmiyordum yani hani. Ama bu bayağı iyi. Bence çok, bence çok güzel. Şimdi çilekliyi denemek istiyorum. Bir kere çilek kokuyor yani gerçekten buram buram. Ya bunları yiyince de çok zararlı şeyler yemişim gibi hissediyorum. İlk önce açmadan göstereyim. Konuşmaya daldım. Şu şekilde. Ya tabi burada çok rengi falan belli olmuyor ama hani e, kırmızı ve ortasında da yeşil var. Ve tabii ki şeker. Böyle tozları gibi bir şey var yani. Şöyle yapalım. Bu umarım yeniyordur. <laughs> Benim cahillik. Mükemmel. Hemen deneyeceğiz. Ayardıralım battı.
Bu şekilde. Ya bunun tadını nasıl anlatacağım bilemiyorum. Ee, böyle ekşi bir tat geliyor. Ama tatlı. Muhtemelen üstündeki şey ekşi gibi. Çok ekşi değil ama. Çilekli. Ee, bunu benzetebileceğim bir tat yok ama böyle hani bazen böyle bu tarz bir şey, sakızlar oluyor ya. Öyle bir şey de değil. Böyle Bebeto'nun bazı şekerlemeleri oluyor. Öyle bir şey de değil. Yani bu bence gayet güzel. Yani bayağı güzel gidiyor yani. Şimdi böyle bunu yiyoruz. Ya şuna bakın.
Ben bu çilekliye gerçekten bayılıyorum bu arada. Siz hangisini seviyorsunuz? Ama benim gibi çilek aşıkları vardır umuyorum. Bayağı fazla yedim. Bunları yiyince de böyle zararlı her şey yemişim gibi hissediyorum. İşte hani rahat değilim. O yüzden son bir tanesini daha yiyeyim. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.